Baby in Yellow. Bugün sizlerle giriş onu. Selam millet, ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte Minecraft demesi gerek. Evet, biraz yani bazen değişik güncellemeler yapabiliyoruz kanala, Minecraft'tan başka. İlgimi çok çeken bir oyundan konuşacağız. Evet, Baby in Yellow. Zortingo bak ürün mağazasının üstünden bakıyor bize. Arkadaşlar ben böyle bebek oyunlarından korkacağımı zannetmiyorum.
Gold standard in babysitting. You have one new client message.
Abone olup like atın.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince.
Merhaba, küçük prensim için bir bakıcıyı ayarlamak istiyorum.
It's for 3 nights. You just need to feed him and put him to bed.
3 gece sadece karnını doyurmam ve yatağın biber...
Easy peasy. His bottle's in the fridge.
Ya anladık biz.
The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Tamam, daire 10 anahtar saksısının altına eğilme var. İnşallah bir şey olmaz.
Take care. Thanks.
Koşma yok, iyi. Koşma yoksa sıkıntı yoktur abi. Ben bunu futbol oynayalım, gel futbol. Neyse bebeği görelim. Bence bebek çok tatlı olacaktır. Çok yüzünü görmedim. Ucu. Ucu. Abi niye öyle bir... Bence bebek tatlı yani. Birinci gece bakıcı yatma zamanı, çocuk böyle mi düşünüyorsun? Evet öyle düşünüyor. Kapı kendi kendine kapandı. Birinci gece bebeği besle, bir buzdolabını bebeği ya buzdolabından biberon al işte. Bebek bakıcılığı oyunu arkadaşlar. Hiç korkacağımı zannetmiyorum. Bir şey diyeceğim. Bu biberonu da yedi ama neyse. Biraz kokuyorsun sanki. Koyalım. Bu ne? Ruhu kurtar. Tövbe estağfurullah. Help me mi diyor? Sen oradan buraya nasıl gelebildin? Neyse tamam, ışınlanmışsındır. Çok umursamıyorum. Bebeği uyut. Yatağa götür. Bir saniye. Daha bir saat bile geçmeden bebeği yatağa mı yatırıyoruz? Biraz değişik ama. Tabii şöyle yatıralım bebeği. Ben düzgün bir bakıcı. Hayır ağlama. Masal kitabı. Prens ve kedi. Otur. Kıyı bu ya, ben niye okuyorum? Al.
They walked through the golden
Ne oluyor? Ben o kişinin sesini duyamadan hiç duymak istemiyorum. Hiç. Çık ve kapıyı kapat.
Biraz burnum akıyor. Ebeveynler 5. gece falan mı geliyor? Ha, Toastıl 4000. Kaç liraymış duruma da bak. Golo golo bolo bolo. Cuguli Bombom'da satılıyormuş. Cuguli Bombom markasına tebrik. Ya ne ağlıyorsun? Ne var ha? Sakinleştiririz abi, sorun değil. Her bebek böyle yapabilir. Niye bu kapı kendi kendine açılıyor? Korkunç değilsin bebek. Ya niye osuruyorsun? Ne oluyor, bir şey ne oluyor? Kafanı vurma, sakin ol. Düzgünce yat, tamam mı? Ya niye ağlıyorsun? Beşiğine doğru peluşu koy. Al bak, ben koyunu severim. Koyun koyun. Kedi diyor burada. Okey, kediyi koyalım. Hi, bu da çok tatlı. Işınlanıyor falan da. Güzel. Neyse. Ama çok tatlı bir çocuk. Şey, tatlı. <laughs> Tatlı yani. Neyse. Abi bu televizyon kendi kendine açılıyor. Kumandası da yok. Allah Allah. Uyusana sen de. Krize sokuyorsunuz beni. Çocuk gülerek bak bak komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapmamın öyle bir şey diyor. Abi çocuk yok, niye biberonu alayım? Neyse, oyun ne diyorsa odur abi. Al. Al. Komik değil ha. Biberonu bul. Ya oyun mu oynuyorsunuz benimle? Ya tövbe. Oha, biberon uçuyor. Biberonu bebeğe ver. Ya sen sürüne sürüne mi geldin? Aa. Lan. Biberonu fırlattım. Al. Tamam. Normal bir çekin yani, normal bir oyun. Hiçbir şey yok. Yeni bir tane bez.
Çocuk yerinde dur, tamam mı? Yerinde dur. Hiç komik değilsin. Gel bakayım. Ya zıplayıp mavi desenler bırakan bir don görüyorum ya. Don görüyorum ya. Gel buraya. Bak, gel buraya. Dalga geçme benimle. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Mavi desenler olmasa olmuyor. Gel buraya. Aferin adam ol böyle. Acil durumda. Bana ne acil durum falan yok zaten. Of, çok anormal şeyler yaşıyor. Bir durmuyor ya. Bez bile yerinde durmuyor. Sen de ışınlan şimdi. He. Benimle oyun oynuyor Allah. Lan gözen. <clears throat> Seni biçerim çocuk. Biçerim, anladın mı? Adam olan. Kafanı böyle tatlı matlı dedik, övdük. İçimizden geçeceksin ha. Bu sefer tavşan. Hep değişiyor. Yok kedi, yok bilmem ne, yok koyun. Koyun erkekler. Ay bak. Neyse. Aa! Allah Allah, tövbe tövbe tövbe. Al ye ya tavşan. Allah beni bağırttırıyorsun ya, tövbe estağfurullah. Neyse devam edelim. Evet, hop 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 hop. Ha. Bak sesi kapatalım. Adamın sesi çok korkunç bir lan. Tamam, bugün de bu kadar çıkmış. İnşallah anormal olaylar olmaz. Rahatla gülücük. Hiç o gülücük bana rahatla sembolünü göstermiyor ama neyse. Yine ağlayacak. Toasti 4000. Ya bu televizyonda gördüğümüz değil ki, ben bunu sipariş etmedim. Neyse. Abi ne oluyor tam olarak? Gidip bebeğe bakacağım. Ha, kutu yemek masası. Tamam. Yemeği burada yiyorlardır herhalde. Orangutan değillerse. Hayır, bir saniye. Abi açar mısın kapıyı? Ne oluyor orada tam olarak? Peluşu yırtmış. Neyse bana ne abi?
Uyuyalım biz. Bu ne lan böyle kamera adam gibi. Abi tuvaletleri yendiniz mi? Çok değişik gözüküyor. Kapat gözlerini ya. Uyu. Bakıcı iyi geceler, tatlı rüyalar çocuk, sana rüyalarımı göstereceğim. Ne diyorsun ya? Kanepede o ne tam olarak? Aa, ağlama, yok. Yok. Ciciş. Cici. Cici cici ağlama ağlama. Tamam hadi. Kuci kuci kuci. Ben niye uyandığımda salonun ortasındaydım? Ay. Tamam bir saniye. Pardon, ben açtım. Ne oluyor ya bu evde, tövbe. Peynirli dediği için abi. Tabii ki de peynirli koymayacağız. Hıyarlı koyacağız. Evet. Turşulu turşulu hem de var ya. Yerken yanacağız öyle. Hadi bir tane de peynir koyalım. Tostumuzu yapalım. Evet. Pijama. <clears throat> Bebeği besle senin canı ben tamam ben klostrofobisi olanlar izlememeli. Ay, ne oluyor? Eşheden la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Almam gerek. Ulaşılamaz bir durum. Abi ben neden buzdolabının içindeyim ya? Burada yaşayan mı olmuş? Bu ne böyle? El izi falan var burada. Tövbe, ne oluyor ya? Alalım bunu. Ben sadece bir bebek bakıcısıyım. Abi beni affedin. Abi Allah'ım ne günahım varsa affet ya Rabbim. Ben bunu hak etmedim. Abi çıkabilir miyiz buradan? Bu ne böyle bir kap. Girelim lan içeri. Bu nasıl bir apartman? Apartmanın içinde buzdolabı var. Abi sakin ol. Sakin ol. Abi bir saniye, kameranın gözleri de öyle değil miydi tam olarak? Bak bana bir jumpscare atarsan seni mahvederim çocuk. Ah! Çok da korkutucu değildi.
Ay ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Kış tövbe. Jumpscare'lar falan. Yok ben buradan gideyim. Gidemiyorum. Abi ne oluyor? Biberonlar uçuyor. Mama sandım. Dikenler çıkıyor. Bu ne? Abi koş. Pardon buradaydı ya. Ne biçim bir oyun oynuyorum ya? Bu ne biçim bir oyun ya? Bebek bakıcılığı böyle mi oluyor cidden? Evet böyle bebek bakıcılığı, konuşan bebek bakıcılığı yapanlar böyle oluyor evet. Aa, donunu bile temizlemeden direkt yatağa. Öyle uyu. Pişik ol. Ne oluyor ya? Bebek benim niye iki katım prens ve koyun? Bu niye bana bakıyor? Abi bebek uçuyor. Bebek uçuyor. Öl. Geber. Bebek uçuyor ya. Ya ben niye peluş koyuyorum buna? Tövbe bak buradan değişik şeyler çıkmış pencereden. Şeytan. Ben niye okuyorum ya ona kitap? Koyun da korkmuş. O bu ne lan böyle?
It was cold.
Tövbe tövbe. Abi ne oluyor? Biz niye bunun önünde eğiliyoruz birader? Kalk ayağa. Ben sadece Allah'ın önünde eğiliyorum. Ne oluyor? Ölüme gidiyoruz galiba. Tövbe. Hiç korkunç değil.
Good night.
İyi geceler. Good night. Sana da good night. Sana da kötü bad night. Tövbe tövbe. Abi o ikinci günden sonra bir şeyler dönüyor değil mi? Ne oluyor?
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Burası bebek bakıcılığında altın standart olan kural.
You have one new client message.
Daha fazla şimdi başka.
Oh, hello, it's Casilda from apartment 10.
Abi ben ne oluyor? Ben ikinci bakıcı mıyım şu an?
Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat.
Son bakıcıya teşekkürler, çok eğlendiler.
<laughs> I'm off to a concert tonight.
Bu akşam bir konsere gidiyorum.
Could someone pop over and check in on my little prince?
Biri gelip küçük prensime bakabilir mi?
I'm sorry it's so last minute.
Üzgünüm, son dakika oldu.
Take care. Thanks.
Kendine iyi bak, teşekkürler. Tamam, belki anlaşabiliriz bu sefer. İkinci bakıcıyım çünkü birinci bak.
Oğlum bakıcı ölmüş. İkinci bakıcıyı bir saniye sonra çağırmışlar. Bakıcı ışınlanmış. Kalp atışlarımı duyuyorum. Ne yaşanıyor orada? Sen neden hareket ediyorsun? Uçan bir bebek. Alıştı. Aa, ayıp oldu ama telefonu yüzüme kapatır gibi. Beyaz tavşanı takip et. Bu ne ya böyle? Geliyorum geliyorum. Oğlum niye bu kadar hızlı bu? Üçgen. Asansörü böyle kontrol ediyor galiba bu çocuk. Merhaba tavşan. Pikmen'in çılgınlığı hızlıca çıkışı doğru minik tavşan zıpladı. Prens ve tavşan. Ana biz hikayenin içinde miyiz acaba? Böyle bir şey olabilir mi? Okuduğumuz hikayelerin içinde filan acaba? Ay, ne oluyor ya? Asansör düşmesi en korktuğum şeylerden bir tanesidir benim. Ben seni korurum. Ben seni korurum. Ben seni korurum. Bak şurasını geçen bakıcı yırttı. Bakıcıyla olduğumuzda yırtmıştı. Çık asansörden. Oha biz de ne güçlü adammışız vay. Oğlum senin suratını yerim. <laughs> Nasıl bakıyor artık bebeği hiç sevmiyorum. Bebek şeytan. Bu apartmanı yaparken ne düşünmüşler acaba? 507. kapı. Gelemeyelim. O ne ya? Apikmen yazıyordu orada ama Pekmen aklıma geliyor. Kapatalım bari kapıyı. Bak milletin evinde yaramazlık yapma misafir çocuğu gibi. Kaybolup duruyorsun ya, gel. Hiç komik değilsin. Ha ha ha. Yakala başarısız. Daireyi araştır. Neyse. Çalacak müzik lazım. Ben niye müzik çalıyorum? Şurada bir şey var. Piyano müziği. Bu ha? Notaları yerleştir. Piyanoyu çal. Tamam. Çalarız piyanoyu da onu aramak gerekiyor oyuncuk. Bu ne? Yok. Diskle ana. Aha buldum. Kings kralların dizisi kralların. Ay, git lan. Kralların bir şeyi. Adam bir tane karpuzla yaşıyormuş. Vay. Aha buldum. Aa. Tamam, ne yazıyormuş bakalım. This is king, yani kralların şarkısı gibi bir anlama geliyor. Geldi. Na na.
Heh, aferin. Ver şimdi onu. Gizli anahtara bas. Basalım abi. Şu an ne yaşıyorum ben ya? Bir tane adamın yerine gidiyorum. Bir tane şeytan bebek benim peşimde. Ben bir şeyi çözmeye çalışıyorum. Ne çözdüğümün farkında da değilim. Tornavida alakalı fıçık fıçık. Burada bir şeyler dönüyor ama çekiç alalım buradan. Seni ben alttan kırayım direkt. Aynen abi, çömelerek geçeyim. Abi hadi hızlı ya. Pikmen'in kaydını dinle. Direkt şuradan Pikmen'in çılgınlığı hani üstte, sol üstte görevleri veriyor. Oradan anlıyorum. Şu an garip bir şey tutuyor. Hiç korkunç değil. Bir şey tutuyorum ama. Adam ol. Zaten orada da yazdı bir anda. O şey. Kapıyı keşke kapatmasaydık. Zaman kaybı. Oha, 22. kata nereye gitti? Kahretsin, güç kapalı. Aa, tavşan. Kapıyı açalım. Aa, bebek. Ne oluyor lan? Sakin ol. Bağırmak da istemiyorum. Bağırmak da istemiyorum. Ama beni zorlamayın. Bir de korkun yani 43 var. Bir şeyler var. Kilit var. Burada değişik bir şey var. Bu ne? Anam. Sakin. Dikkatli ol yazdı. Buraya sigorta kutusu. Tamam, okey, sorun değil, koyarız. Sigortayı al. Ama çalışan bu yok. Ya bir bakalım. 43. Burası ne işimize yarayacak bilmiyorum ama.
Böyle jump falan var burada. Başka ne var? Bir şey yok. Şeytan simgesi var. Hadi para alıp cips alalım. Aa. Aa, sigorta kutusu var. Cips alalım ama. Yok, ne cipsi ya? Ben ne diyorum? C2'de değil mi? Düştü. Alalım. E tamam, bu kadar kolaysa sıkıntı yok abi. Ya bir de kayboluyor bak. Gıcık. Defol. Allah Allah. E para mı? 17. Aa. Aha. Yürü git lan. Cidden böyle mi yapacağız? Ama oğlum bu çocuğa yazık değil mi böyle? Atmak da istemiyorum. Bay bay. Oha, ne oluyor? Sesi yankılanıyor. Tamam. Defolup gidelim buradan. Şöyle bir bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Bugünlük yeter. Burada kaldık en son. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bebeğin jumpscare'larını da seviyorsanız şu an önümdekiyle devam etmemi istiyorsanız bu videoya güzel bir like sayısı belirlemiyorum. Yorumlarda belirtirsiniz. Görüşürüz. Hiç güzel bakmıyor. Bu arada Enderman videosunun devamı gelemeyecek çünkü öldüm. Nasıl öldüğümü sormayın. Utanıyorum. Bye bye bye. Nasıl kapanıyordu?